Of ya, olamaz. Yaramaz kızlar bana kuru ekmek verdi. Ya.
Ne oldu Esma, yine ofluyorsun pufluyorsun. Gamlı baykuş gibisin aynı.
Anne, dalga geçmenin sırası mı şimdi? Çok canım çok sıkıldı.
Ödevlerini yaptın mı peki?
Yaptım anne.
Kitaplarını okudun mu?
Hepsini okudum.
Ve hala canın sıkılıyor.
Evet.
Ne yapsak ki acaba? Benim aklıma çok güzel fikir geldi.
Ne fikri?
Bahar ve Banu Alya'ya şaka yapalım mı?
Evet, yuppi.
Ne yapacağız biliyor musun? Bir planım var. Şimdi birlikte el ele tutuşacağız. Hoplayacağız ve onların evine gideceğiz.
Tamam.
Ve çok fena bir kışkırtma yapacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3.
Evet.
Aa, geldik mi Esma? Ay evet, Baharların evine kadar gelmişiz. Şimdi dur, kapıyı basmayacağız. Hemen giyineceğiz, tamam mı? Gel bakalım böyle. Baban da gelmiş bak, bizimle birlikte ışınlanmış da, gördün mü?
Ha, evet. Esma
<laughs> Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Esma kuzenlerine şaka yapacak.
Üstüme mi giyeceğim?
Hırsız şakası yapacak. Hemen kostümünü değiştiriyoruz. Evet.
Kazak giydim.
Babası bak burada. Hemen şu gözlüğünü de tak bakalım. <laughs> Çok eğlenceli olacak.
Çok da güzel.
Şu peruğu da takalım.
Ay çok bulanık ya bu da.
Onu en son takalım.
Yo, onu taksın babası. Hı hı.
Taksın mı?
Bunu tak.
Bu ne?
Ay Esma bak, yanımızda şalvar bile var. <laughs> Yelek de vardı babası. Dur bakalım, bunu da giydirelim. Giy bakalım. Esma seni tanımamaları lazım. Anlaştık mı?
Tamam.
Geçeriz.
Şöyle. Tamam. Çok güzel ilerliyoruz.
Anne ya, evde canım sıkılıyordu, şimdi iyi oldu.
Bak bak. Evet, canın sıkılıyor diye Esma bak nelerle uğraşıyoruz.
Arkadaşlar kuzenlerime şaka yapmaya geldim.
Hadi bakalım, izliyoruz seni. Saklan saklan. Biz şöyle saklanalım. Hadi bakalım bas zile. Ben de şuradan gizlice izleyeyim.
Buyur teyze, sen kimsin? Evladım, bir kuru ekmeğin varsa verebilir misin?
Veririm de sen kimsin? Niye evine gitmedin de bizim eve geldin?
Ben Tanrı misafiriyim de bizim evde hiç yemek yok.
İyi tamam ben sana ekmek getiriyorum.
Esma. Şşt, aferin. Bak bak.
Buyur teyze, al ye şunu.
Teşekkür ederim. Ya burada çok kuru ekmekmiş. Ya ne su yok mu kızım ya?
İyi tamam, ben sana su getiriyorum. Sen de ne bir şey istedin be?
<laughs>
Al şunu valla üstüne dökeceğim.
Sağ ol yavrum. Su verenlerin çok olsun.
Tamam sen konuşma da iç.
Al al. Senin olsun ekmeğinde. Ne güzel bir ev varmış ya sizde de.
Tamam ben bunları koyup geliyorum, bekle orada.
Kızım ne oluyor? Bir gidip bir geliyorsunuz. Onlar ne? Ekmek, su. Ne yaptınız? O kapı niye açık bakayım?
Anne bir tane teyze gelmiş bır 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 konuşuyor.
Kızım iyi de bunları ne yaptınız? Yaşlı teyze ekmek mi istedi sizden?
Anne dedi ki evladım lütfen birazcık ekmek dedi, ekmek götürdük. Ya bu da çok kuruymuş, biraz su getir dedi, su getirdi.
Kızım ya hırsız falan olmasın. Kapıyı niye kapatmadınız ya?
Aa, kapıyı kapatmayı unuttuk.
Esma artık ne yapalım biliyor musun? İçeriye girelim. Çabuk çabuk çabuk. Gözükme onlara. Gizli gir. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk saklan saklan saklan. Bizi fark etmesinler. Sus. Gel gel gel. Gel gel. Sus. Sessiz ol, sessiz ol. Yok yok.
Nerede hani yaşlı teyze?
Yaşlı teyze gitmiş anne.
Nerede bu teyze? Kızım ya bizi dolandırmak mı istedi yoksa hırsız mıydı? Kapat şu kapıyı ya.
Anne, anne.
Ben size tanımadığınız bilmediğiniz insanlara kapıyı açmayın demiyor muyum?
Anne tamam. Dedi ki benim evim falan yok, hiç bir yerim yok dedi.
Beni niye haberdar etmiyorsunuz? Kendi başınıza iş yapıyorsunuz. Çıkın. Kilitleyeyim şu kapıyı ya akşam akşam. Babanız da yok evde. Başka kimse de yok evde. Geçin içeri. Bir daha da sakın bana haber vermeden kızlar.
Ana!
Allah! Ay! Allah'ım yarabbim kızım bu da kim? Allah! Kız kaçın üst kata, bu kim? Kız teyze dediğim bu muydu? Allah seni ne yapmasın? Nasıl teyze bu? Kızım.
Anam sen de kimsin? Ne diyorsun bize? Anam! Nereye kaçıyorsunuz?
Esma, Esma bekle bekle. Onlar saklansın, gel gel. Gel gel.
Ya siz de kimsiniz be? Gidin evimden. Git. Git evimden.
Önce gidelim, sen gitme.
Ya git git sen git.
Anne ya bunlar çok korktu. Bir de beni tanımadılar.
Ay evet Esma'cığım, bizi tanımadılar.
Odalarına gitti. Hadi ben birazcık.
Hadi gidelim bakalım. Ay Esma sen gerçekten de hırsıza benzedin böyle. Dur bakalım.
Geldim kız, nereye saklandınız? Çabuk çıkın.
Çabuk çıkın bakalım. Kapıyı yabancılara açmak nasıl olurmuş size göstereceğiz gününüzü.
Aa, neredeler bunlar?
Çıkın bakalım ortalığa. Neredesiniz? Yaramaz kızlar bana bir de kuru ekmek veriyorlar. Nerede olabilirler acaba? Anam burada yoklarmış ya. Bu yaramaz kızların odasını mı dağıtsam ne yapsam acaba? <laughs> Ay vallahi çok yoruldum ya bu yaramaz kızları kovalarken. Şu donumu birazcık çekeyim de yatayım dinleneyim bari. Anam ne kadar güzel yatakları varmış. Oh pofuduk pofuduk. <laughs> Ay başka ne yapsam ki acaba ya? Anam kaydıraktan mı kaysam ki? <laughs> Kızlar neredesiniz?
Terledim. Çok terledim.
Anam nereye kaçıyor bu kız? Bahar buraya gel çabuk. <laughs> Bahar nereye gidiyorsun? Şaka. Banu Alya şaka. Bak bakalım bu teyze kim?
Kimsin? Çıkartayım anne.
Çıkart çıkart. Biz geldik. <laughs> Size şaka yaptık ya şaşkınla.
Ya. Ödüm koptu.
Nasıl kaçtınız gittiniz ya? Saklandınız, aradık aradık bulamadık sizi.
Ödüm koptu.
Ama bir şey söyleyeceğim size. Siz tanımadığınız insanlara neden kapılarınızı açıyorsunuz bakalım? He? Niye kapınızı açıyorsunuz? Kim o demediniz. Annenize söylemediniz. Babanıza söylemeden kapıyı açtınız. Bak hırsız da böyle içeriye girdi. Gördünüz?
Esma hırsız mı yani?
Esma size şaka yaptı. Ay Esma ne güzel giyindim böyle. Nasıl kıyafeti güzel mi Esma'nın?
Güzel.
Tanımadınız mı ya? Şaşkın kızlar.
Hayır. Tanımadık.
Aa gerçekten.
Teyze sandık onu.
Teyze.
Ana o teyze.
Koş koş. Gel gel gitme tamam gel gitme. Teyze değil gel gel şaşkın seni. Gel Banu Alya'cığım gel. Ya bizim evde canımız o kadar çok sıkıldı ki. Esma ödevlerini yapmıştı, kitaplarını okumuştu. Ne yapalım ne yapalım dedik. Biz de Bahar ve Banu Alya'ya şaka yapmaya karar verdik. Değil mi Esma?
Ödümüz koptu yani. Bu çok güzel bir şakaydı. Size çok teşekkür ediyorum.
Beğenmediniz mi şakamızı?
Çok beğendik hala.
Beğendin mi Banu Ali? Yok beğenmemiş, bana eksi mi verdi? Kaç verdi?
Ana! Bana eksirim. Ana! Sizi var ya yakalarsam.
Aa o nereye kaçtı, o nereye kaçtı? Aa, Bahar burada.
Ana! Gerçek güzellik.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim ya, Banu Ali kayıp kızlar. O nereye gitti? Aa, Banu Ali nereye gitti?
Bana.
Banu Ali nerede?
Burada.
Nerede?
Allah!
Ay yakaladık, Banu Ali'yi de yakaladık.
Sen eksi puanı veriyor.
<laughs> Tamam artık neden koşuyorsunuz ki?
Teyze bu çünkü.
Artık teyze değil baksana kuzenin geldi Bahar'cığım. Siz yeni oda mı aldınız kızlar, ne kadar güzelmiş.
Evet.
Birazcık odanızı dağıttık ama kusura bakmayın artık, şöyle ışığı yakalım.
Ben çok çok güzel resimleriniz var mı?
Ay ne kadar güzel.
Evet, şimdi onu ben çekilmiştim burada da.
Bakayım.
Anneannem.
Ay Bahar'ın ne kadar güzel odası varmış.
Eserlerim o.
Banu Alya'nın ne kadar güzel odası. Bahar'ın fotoğrafı çok tatlı.
Bu ne ya böyle? Elbiseler.
Ay kostümler falan.
Baksanıza.
Odanızı çok beğendik ama birazcık dağınık gibi sanki. Bir de biliyorsunuz ki huysuz teyze de odanızı dağıttı. Bence ona bir ceza verelim biz. Ha ne dersiniz? Gıdıklama cezası mı? <laughs> Squid Game oyuncuları, oyun için hazır mısınız?
Hazırız.
Evet, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz kızlar? Bugün yeşil ışık, kırmızı ışık oynayacağız. Siz daha önceden bu oyunu oynadınız mı?
Evet. Hayır.
Peki filmini izlediniz mi?
Hayır.
O zaman ben size öğreteceğim, tamam mı? Size şimdi yeşil ışık, kırmızı ışık diyeceğim. Siz de o sırada tam buraya gelmeye çalışacaksınız. Bakın elimde neler var.
Neler var? Abur cubur. Kazanırsak istediğimizi alabilir miyiz?
Evet, kazandığınızda kaç tur? İşte birkaç tur oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Eğer beğenirseniz de devam ederiz. Anlaştık mı kızlar?
Anladım galiba yeşil ışık kırmızı ışık oyunu. Sen yeşil ışık deyince arkaya döneceğiz, biz hareket edeceğiz.
Yeşil.
Kırmızı ışık.
Aynen öyle.
Ben de anladım.
Sen de anladın mı Bahar?
Ben de
Kırmızı
Sen de
anladım.
ışıkta duracağız.
anladın mı Banu Alya? Peki.
Kırmızı ışıkta duracağız.
Evet.
Böyle bir
Ben şimdi sizi kırmızı ışık dediğim zaman güldürmeye çalışacağım. Kımıldatmaya çalışacağım. Eğer kımıldamaz ve gülmezseniz ve buradan istediğiniz abur cubur alacaksınız.
kaybedeceğiz.
Eğer gülerseniz ve tamam, gözünüz kıpırdayabilir.
Gözümüz kıpırdayabilir mi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün Esma'nın kuzenleri geldi. Bahar ve Banu Alya. Onlarla birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız.
Evet. Ben kaçım, ben göremiyorum kendimi.
Sen 67. oyuncu, sen 218 ve ana karakter 456'da Esma oldu.
Evet. Ben. Esma.
Hazırsanız
Başlayalım.
başlıyoruz. Hadi bakalım. Ama yavaş yavaş geliyorsunuz, tamam mı? Hızlı hızlı koşmak yok. Şimdi biz buradan sizi göreceğiz. Yerlerinizi alın. Oyun alanında bekleyin oyuncular. Birazdan yeşil ışık, kırmızı ışık oyunumuz başlayacak.
Oraya bas.
Kaybeden elenecek. Kazanan da istediği abur cubur alacak.
Tamam.
Bakalım 456'ya gidelim önce. Bakalım kıpırdıyor mu? 456. Yok, kıpırdamıyor. 67. oyunumuz. Oo, bir mumya gibi duruyor. Abur cubur için duruyorsun sen, değil mi? Aa, gülmüyor bile. Şimdi 218. Bakın arkadaşlar 218 de aynı mumya gibi. Aa, bir yerden kıkırtı geldi. Hanginiz güldünüz? Tamam, başlıyorum. 456 sanki biraz gülüyor gibi. Tamam. 67. oyuncu. Bana bak. Sen abur cubur mu istiyorsun? Konuşmuyorlar bile ya. İnanmıyorum, finale doğru yaklaşıyor bunlar. İstediklerinden birer tane alacaklar.
Sona geldiler. İnanmıyorum ya, tam da abur cubur sepetindeler. Şimdi ben tekrar yeşil ışık, kırmızı ışık diyeceğim. O sırada istediğiniz bir tane alacaksınız ve geri döneceksiniz. Anlaşıldı mı oyuncular? Ama kıpırdadınız. Kim kıpırdadı? Arkadaşlar siz gördünüz mü? Hangisinden ses geldi? <laughs> Bakalım kim neler almış böyle. Aman Allah'ım, bakalım 218. Ne yapıyorsun? Dua mı ediyorsun? <laughs> 456 elendin. Hemen abur cuburunu geri teslim et bakalım. Kenar çekil. Oyun alanından çıkabilirsin 456.
Siz var yiyorum. Kaybetmeyin sakın arkadaşlar, size güveniyorum.
Tamam. Esma size güveniyormuş. Hadi bakalım, bu turda elendi. İkinci turda tekrar geri gireceksin, tamam mı?
Tamam, anlaşıldı.
Arkadaşlarım başarırsa. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, ne kadar da güzel durdular. Tamam, kıpırdamıyorlar. Şimdi elinizdekileri buraya koyacaksınız ve geri ters döneceksiniz. Anlaşıldı mı oyuncular? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oyunculara bak ya, nasıl dans ederek geliyorlar. Gördün mü Esma? Galiba seni kurtaracaklar ve buradan istedikleri abur cubur alacaklar. Sen yandın, sen bekleyeceksin. Aa, ne yapıyor bu ya? Bakar mısın? Heykel gibi duruyor. Çok eğlenceli. Ay neredeyse Bahar'a üflesem düşecek gibi. Ama bakar mısın Esma, Banu Alya'nın suratına sanki tarlası yanmış köylü gibi. <laughs> Kız neden bu kadar mutsuzsun şaşkın? Hadi bakalım oyuncular. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa. <laughs> Çarpıştılar. Şunların haline bak, birbirlerini eziyorlar. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Banu eğlendin. Kıpırdadın. Kırmızı ışık dediğimde kıpırdadın. Ver bakalım elindeki abur cuburu, sen de eğlendin.
Hayır, ben kıpırdamadım.
Ama kıpırdadın, gördük seni.
Kıpırdamadım.
İstersen Esma'ya soralım. Ay Esma nerede?
Size bir şey diyeyim mi? Vallahi ya sen kıpırdamadın. Ben bile gördüm.
Hayır, ben gördüm kıpırdadı.
Gel
Sen de elendin. Geç bakalım oyuncu, karşıya geçin. Şimdi tek bir oyuncumuz kaldı. Oyuncu 67. Ne yapıyorsun burada? Bekle bakalım. Siz şöyle ayağa kalkın. Kim dedi bakalım size oturun diye? Şaşkınlar size.
Buraya otursak bari.
Tam burada bekleyin. Hayır, oyuncular ayakta bekleyecek. Şimdi başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aa, durdu. Bak bak bir tane yapabilir mi?
Yapabilirsin abla.
Güveniyor musun Bahar'a? Peki sen güveniyor musun kuzenine?
Tabii ki de güveniyorum.
Bahar kendine güveniyor mu acaba? Hadi son finale ulaşacak mısınız? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, son finalde kaldı. Galiba kurtulacak gibi.
Evet kurtulacağım. Hadi Bahar. Göreyim seni arkadaşım.
Hadi bakalım Bahar'a destek olun.
La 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 la. Bahar.
<laughs> Sana çok güveniyorlar Bahar. Hadi bakalım. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, yeniden durdu. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Oyuncular, eğer Bahar buraya kadar gelmeyi başarırsa tam bu noktaya bütün abur cuburlar sizin olacak.
Evet.
Hadi bakalım. O zaman arkadaşınıza güveniyorsanız destek olun.
Abla yapabilirsin.
Bahar, Bahar, Bahar.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Geldi. Bahar mumya gibi durdu. Galiba bütün abur cuburlar gidiyor gibi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Evet, Bahar sizin için bütün abur cuburları topladı. Kazandık ya, artık mumya gibi durmayabilirsin. Sana söylüyorum. Aa, inanmıyorum Esma.
Dondu.
Dondu kaldı Bahar. Bahar niye dondun? Şşt, kızım tamam tamam, hepsi sizin oldu. Aa, arkadaşın dondu. Ne diyorsun? Aa, Banu Alya kaçırıyor. Bak bak bak. Abur cuburlarınızı kaçırıyor Bahar.
Abla şaka yaptım.
Şaka.
Dolmasın diye yaptım.
Ay donmasın diye mi yaptın seni gidi akıllı bıdı. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bir oyun daha oynayalım mı?
Evet.
Şimdi oyuncular, bu abur cuburlar. Aa! Toplayın çabuk.
Bu benim.
Tamam, biraz sonra paylaşacaksınız. Hepsi sizin oldu. Şimdi aa! Tamam. Şimdi topluyoruz. Tamam mı? Bunları hemen toplayalım ve ikinci oyunumuza geçeceğiz. Siz ikinci oyunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
Hayır.